Arkadaşlar, ben ben bugün başka bir oyuna döndüm. Alanı bırakıyorum. Bu oyunda biraz geçtim. Sıfırdan ganimet avında neler yapabileceğiz bakalım. Bakın arkadaşlar, şu yeni geldi. Bunlar geldi. Yeni özellikler falan. Evet, geldik. O istediğim yerdeyim. Direkt açalım bakalım hadi ne var. Saklama kutusu. Zırh. Zırh. Bu kadar. Alabilirim. Şeyler. Silah lazım bize çünkü. <clears throat> Arkadaşlar ses dolayı özür dilerim. Oyunun sesi açık tutuyorum çünkü adam geldi an direkt anlayalım. Mesela A K on iki. Bir dakika, kaç lira bu? yirmi beş bin. sekiz yüz bin liramız var bizim. O yaklaşık otuz bin. Ben alırım. Tamam. Çok uğraşmayalım. Ben şuradan çıkayım. Baş. Oo, Uz geldi. Uz oyununu severiz. Ne kadar? üç, dört, beş, bir. Şu an alanı doldurduk. Ama çanta falan daha bulursak içine bir şey daha koyarım. Elhamdülillah. Zırhı atmam lazım. Şu anki halim bu.
Ama eklenti lazım. Montaj. Yani bunun içinde bir şey olmuyor daha doğrusu da. Mosin lirası yaklaşık bin lira. Aldım. Yaklaşık dokuz lira alayım. Bir şey yok. La, çok bir şey yok. Şurası diyor. Haritaya bakalım. Şurasını. Ay, işaretledim. Gidiyoruz. Okul günü acele ediyorum. İstiyorsanız maça devam. Maçı oynayayım. Ya da bütün sahneleri görün. P doksan geldi vay. Allah hiç beklemezdim P doksan geleceğini. dört bin mi çok az olur. Niye onu aldım? At. P doksan aldım. on milyon. Bütün sandıklara bakın arkadaşlar. Ben diyorum bütün sandıklardan güzel bir şey çıkar. Her sandıktan. Mesela yukarı gideceğim şimdi ben. Aha, para kalacağım. Para kazanıyorum. Kasa. Kasa soyulmuş.
Şeyin uçakları götürdün mü?
Hmm.
Kalem kimin arkadaşı?
Arkadaşlar okul günü çektiğim için ses olacak.
Bilekliğini tak canım. Hani bilekliğini ne zaman
Size biraz sessiz ol. Videoya oyunu çekeyim.
Alo.
Video çekeyim. Abim oyun videosu çekeyim. Evet arkadaşlar geldim. A K yüz iki çıkacak. Tahmin ettim. D B S falan çıkar. Belki D B S alamıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kilitli gösteriyor. Sol. Sol.
Neyse ben çıkışa doğru yürüyeyim. doksan bir bin lira elde ettik. Hiç kimsenin elinde silah falan da yok. Oyuna falan girdik. Bakın arkadaşlar, bunu attığımda kapşon takıyor. Kapşonlu mu? Şöyle tamam. doksan bir bin lira topladık. dokuz, dokuz bin daha toplasaydık. yüz bin olacaktı. Neyse. dokuz yüz yirmi iki seviyeyim arkadaşlar. Ben direkt burada satıyorum zaten.
Sen televizyon kendisine istersen.
Çok çıktı.
Kendisi çekiyor.
Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz.
O yüksek kesimden öyle.
Mesela şunu şöyle alayım. Gördüğünüz gibi şurada çizdiğim yerde para. Bunlar topla. Bakın ne alacağım. Kuşan termal gözlük yedi yüz doksan. E, aldım. Arkadaşlar sonunda o muhteşem şey geldi ve Şu oyuna bakın arkadaşlar. Bununla bir teste mi çıksak? Silah al. Zırh tak. Bir de şeyimiz var bizim. Skin. Skin al. Silah. Kırmızı. Mosin. Osin. Osiver.
Sıkı ve esnek bir ciltin yeni Vaseline Glutathione sıkılaştırıcı losyonla Gluta Glow.
Osin Mosin. Evet arkadaşlar, ben şu an bakmıyorum ekrana.
Arkadaşlar, ben Sibel. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
Ben hoş geldin.
Açtım.
Evet, bugün niye bu kanala geldim? Bugün farklı bir video için geldim.
Uuu.
Bugün kebap yemeye gidiyoruz. Bugün ne yapacağız?
Bugün Mert'le Akinator'la kapışacağız.
Evet, ikimiz de Akinator'a sorular soracağız. Eğer Akinator sorduğumuz şeyi bilemezse biz bir puan alacağız.
Biraz Niye bu yemek?
Evet, mesela ben sordum, bilemedi, ben Sibel. Sibel sordu, Sibel'inkini bildi, Sibel sıfır. Ben Sibel'i yendim.
Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz hızlı bir şekilde kapışmaya geçelim. O zaman ilk misafirimiz olan beyefendi var.
Teşekkür ederim, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Anne, Akinator'a iki tane yapayım da sonra kendime soracağım.
Ben de yorumlarımdan bir kişiyi seçtim ama sizin yüzünüzden yenilecek. Çünkü çok ünlü birisini istemişsiniz ama çok fazla istendiği için bunu seçemedim.
Ölüyor mu küçük küçük?
Ben Kemal Sunal'ı soruyorum.
Bir tane oldu.
Ama Kemal Sunal olarak değil, yani Şaban olarak.
Bir şey ölüyor.
Şaban bulamaz da yani çok da mümkün gibi görünmüyor.
Hmm, veriyoruz demek ki. Ben olacak, ben kazanacağım.
Karakterin bir erkek mi? Hayır canım. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Karakterin rahmetli oldu ama şimdi Şaban olarak düşünürsek Şaban karakteri de büyük mü otuz yaşından? Evet. Kemal Sunal olarak düşünmüyoruz. Şaban olarak düşünüyoruz. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Dizinin babasında oynadı. Babasında. Evet. Filmin babasını yaptı adam. Karakterin aslı yabancı mı? Hayır. Karakterin şu an elli yaşından büyük mü? Yani yaşını alsaydı Şaban elliden çok büyük olur. Ya. Evet. Aa, ama öldü mü de belli. Sen galiba kafasını karıştırmış yani onu söyleyeyim.
E düz hayat.
Düzeltelim değil mi? Ya hayır.
Evet arkadaşlar.
Ama anlatımda hayır derse işte daha sıkıntı düşünecek.
Bana katılmak isteyen katılsın.
Ya ne diyeceğiz ya buna? Biz buna
Türkiye temsilcisi oluruz.
Karakterin hala yaşıyor mu? Karakterin seninle aynı takımda.
Hepimiz birlikte durun.
Hayır, aynı takımda değil ki karakterin benimle aynı takımda.
Ekran ekran kaydedeceğim.
Hayır. Karakterin Hababam sınıfında rol aldı mı? Ya artık sekizinci sorudayız yani. Niye öyle oldu ben?
Çünkü dinliyor olsun.
Ama e, evet diyeceğiz ve Şaban çıkacak. Karakterin gözleri mavi renk mi? Değil ya. Şaban'ın gözleri mavi değil.
Evet bakın arkadaşlar.
Şimdi sordum.
Ünlü bir oğlu var mı? Abi bu Kemal Sunal olarak diyor ama var diyelim ya. Kemal Sunal olarak.
Bu.
Aa, inek Şaban olarak çıktı lan.
Tuzağımız oldu.
Ben Kemal Sunal olarak çıkacak zannediyorum ama inek Şaban çıkıyor.
Tuzağımız.
Evet.
Ben o yüzden ne yapıyorum biliyor musun?
Evet.
O yüzden ses karakterimi birine söylerken sessizce söylemem gerekiyor.
E, Sibel bir, e, Mert sıfır. Benimki merak ediyorum bildiği için ben puan alamadım.
Anne çünkü o bizim aklımıza kurtarıcı gibi.
İnşallah seninki de iyidir de görersin.
Şimdi benim soracağım soru ise söylemeyeceğim, trafik olacak.
Tamam, bana da mesaj attı. Ben ne bileyim. Ben kim beni kandırıyor şu an? Aa bilemedi diye. Evet. Tamam.
Bakalım kaç atacak.
Sana yeter de zaten.
Hayır, duyamaz o. Sessiz.
Tamam. Onu hatırlayamamak zaten belli.
Normal dürbüne geçelim.
Evet.
Onu hatırlamak zordur.
Karakterin bir erkek mi? Evet.
Bu.
Evet.
Karakterin otuz yaşından büyük mü? Orada büyüktü. Dizide büyüktü.
Ama sence köpek haliyle mi, insan olan haliyle mi?
Durun.
Yani
otuz değil, otuz.
Biraz bekleyelim.
Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hemen dizide mi nasıl biliyor? Karakterin adı yabancı mı?
Türkçe mi? Türkçedir herhalde.
Değil ya. Türkçe mi?
Türkçe ya.
Bilmiyorum.
İşte İngilizce mi sadece?
Karakterin silahıyla mı savaşır? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin en
İki vuruşta ölüyor abi.
Niye peki?
Bu silah ne ya?
Ne değil ha?
Şu silah, şu mermiyi kullanıyorum.
Değil yani
Ve adamlar
Karakterin yarışma programı sunuyor mu? Hayır.
en büyük kullanıyor. Söyleyeyim mi?
Zeynep Bak'ı ayarla.
Karakterin, karakterin
Şunu.
Zeynep Bak'a.
oynadığı dizide bir çocuğu var mı?
Pembe mi? Ha, tamam.
Evet.
Bu.
Ha, hadi bak. Hadi bak.
Ne oldu ki?
Ha, ayarlamışsın.
Karakterin insanlara mı? Hayır. İyi bir insan ya. Çok tatlıydı.
Benim de iki tane taşıyor abi.
Karakterin ayakkabını yeniyor mu? Hayır.
Tekli tekli mi oynuyor?
Aha. Ne oldu? Ne oldu? Nasıl çıktı hemen? Ya.
Evet.
Evet.
Karakterin
Sibeli hep dışarıda mı? Abi yok böyle bir şey ya.
Ya abi olamaz ya.
Ben yine iyi dayandım bence. Ben on dördüncü soruda gidiyorum.
Karakterin uzun boylu mu? Hayır. Ya.
Bay bay. <laughs> Bay bay. Bye.
Bakayım benim gibi birine.
Bir bir olduk ama gerçekten. Yani şu tipe bir like at.
Durun.
Ya şu tipe ben like atmam lazım.
Evet, o kask benim. Aynısı.
Sibel bir, Mert bir. Sırada benim soracağım soru dünyanın En fenomen şeyi Anadolu. Bunu dinlemiyorsun ya.
Adakoy ne?
Elin altında bundan var.
Bunu da tak.
Bana mesaj atmış.
Tak.
Çünkü hatırlatıyor dinliyor. Hadi bakalım acaba.
Evet arkadaşlar. Çıkıyoruz buradan.
Bu ama dünyanın en
Videomuz yirmi dakika olsun. dört dakika var.
herkes sanır, herkes bilir bunu. Ama işte eşyalarımız yok.
Benim yarım saatim mi vardı?
Eşyalarımız var.
Hayır hayır, çıkacağız şimdi.
Evet.
Sırtına bir şey alacağız kendime anneciğim.
Radyo
Dışarısı da soğuk ama.
videosunda.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Çok iyi geçti günümüz sizinle birlikte. Yeni aldığım termal gözü, gözü hepinizi aldım. Gurur duyuyorum. Bence çok iyi bir iş yaptık. Katılmak isteyenler. Bakın. İsmim Yeser Baba Bro ben. Derece geçmişi yakın mesafe kralıyım. Bunu da ataya atayım. Evet arkadaşlar, burada durdurmam lazım. Şey kaydedilenler gözükmesin. Evet arkadaşlar, attım. Bugünlük bu kadar olsun. Mesela arkadaşlar pardon. Videonun en kötü kısmı burası. Bakalım Minecraft modları ne yazıyor? Evet arkadaşlar, bu kadar olsun. Yüzümü göstermemem lazım. Kapa şunu. Evet arkadaşlar, bu kadar.